Ellerini yumruk yapar mısın? Çok güzel.
Gölcük'te yaşayan elli iki yaşındaki İlkay Şirin'e beyin tümörü tanısı konuldu. Kocaeli Şehir Hastanesi'nde görevli beyin ve sinir hastalıkları uzmanı operatör doktor Aykut Gökbel ve ekibi tarafından Şirin'e nadir olarak kullanılan bir yöntem uygulandı. Ameliyattan önce uyutulan Şirin, beyindeki tümör bölgesine ulaşıldığında anestezi ekibince uyandırıldı. Kocaeli'de ilk kez yapılan ameliyat başarıyla gerçekleştirildi. İlkay Şirin, doktorlarla konuştum. Bana ya ameliyat olacaksın ya da felç kalacaksın. Sağ kolun tutmaz dediler. Kim olursa olsun o riski alırdı. Ya olacaktım ya ölecektim dedi. Beyin cerrahı uzmanı Doktor Aykut Gökbel, bildiğim kadarıyla Kocaeli'de daha önce hiç yapılmamıştı. Uyguladığımız bu teknikle Kocaeli'de yapılan ilk ameliyat oldu. Hastamızın tüm riskleri kabul edip ve bize de güvenmesi üzerine ameliyatı planladık ve ortaya koyduk, gerçekleştirdik ifadelerini kullandı.
Günlük hayatımda ben yaşadığım sıkıntı kasılma, kol kasılması. Belediye otobüsünde gidiyorum mesela, bayana vuruyor yani. Yani bu çok şey bir şey yani. Yani öldürürler adamı ya. İstem dışı hareketler oluyordu bende yani. Tümör deyince bunu korkmayan adam olmaz yani. Adam bana dedi şey e, ne onun ismi? Savaş Ceylan dedi bana hocamız. Umuttepe'deki başhekim. Senin beyninde dedi motor alanında dedi şey var dedi. Lejyon dedi. E, lejyon dedi. Meğersem tümörmüş yani. Ben tümör olduğunu da bilmiyordum yani. İlkay Bey dedi sen senin dedi tam dedi ortada dedi böyle elini şuraya şey yaptı. Eğer ameliyat olmasan dedi bu seni dedi felç bırakır dedi yani. Felç kalırsın dedi. Ölümüne neden olur dedi yani. Ya doktorla konuştum. Bana dedi ki ya ameliyat olacaksın dedi ya da felç kalacaksın. Sağ kolun tutmaz dedi. Sağ tarafın dedi. Ya burada kim olursa olsun kesin o riski almamazlık yapamaz. Alacak yani yani. Ya öleceksin ya olacaksın yani.
Teknik itibariyle beyin cerrahisinin en zor ameliyatlarından birisiydi. Ee, bildiğim kadarıyla da Kocaeli'de daha önce hiç yapılmamıştı ve uyguladığımız bu teknikle e, Kocaeli'deki yapılan ilk ameliyat oldu. Hastamız bize e, ilk nöbet şikayetiyle geldi. Sağ kolda titreme, sağ bacakta titreme şikayetiyle geldi. Daha önce yaklaşık on üç on dört ay önce bu şikayetlerle başka merkezlere başvurmuş. Orada çekilen M R'larında e, hastanın hareket merkezi dediğimiz motor alanında bir tümör saptanmış. Bu tümör yeri itibariyle çok zor e, bir alanda. Çünkü çıkartılırken veya müdahale edilirken hastada bir takım geçici veya kalıcı felç bulguları yapma, e, yapma ihtimalinden dolayı takip edelim, takibe alalım diye söylenmiş, hastaya bilgi verilmiş.